E, merhabalar, şey vardı, ben çocuklarımı yazdıracak. Ay. Bir dakika dur. E, mer e, merhabalar, şey vardı, ben çocuklarımı yazdıracaktım da. Çıkıt. Aa, tabii ki de girebilirsiniz içeri. Merhaba. Merhaba. Bay bay çocuklar. Bay bay. Bay bay çocuklar. Bay bay. Ablacığım onları götür içeri. Ay, ay zaten sadece bugün ilk gün olduğu için. Herkes bir şeyler yapacağız. Herkes buraya gelsin. Geldik. Tamam, şimdi size oyuncakları vereceğiz. Durun şunu kaldırayım. Pardon da. Neyse. Herkes oyun oynayacak bugün. Yarın dersi falan başlayacağız. Biz burada sizi izleyeceğiz. Tamam. Oyuncak. Hmm, oyuncak alalım. Hmm, <laughs> Hadi evcilik oynayalım, tamam. <laughs> Merhaba, merhaba köpek kardeş, ne yapıyorsun? Çığırım, hadi oyun oynayalım, tamam. Yeah. Yeah. İstediğiniz kadar oyuncak var orada. Aa, yengeç. Oo bak, hadi oyun oynayalım, tamam. Hadi hadi. Ne oynasak? Hadi. Aa, yeşim var, hadi. Sen bunu çiş. Çiş. Beni çiş. Ben de seni çişeyim. Tamam. Hadi gel çiş, çişelim birbirimize. Hadi kardeşim oyuncak tamam.
Vay bir limon. Aa, bana da bir kedi geldi. Aa. Aa, ne? Evet, çok çok güzel. Çok çok güzel. Çok çok gerçekten oyun oynamak çok güzel. Oo, bu oyuncak çok güzel. Uy, gerçekten bu çok güzel. <laughs> E vardı bu okulun ilk günü olduğu için okul bu kadar. Ne ailenizin gelmeleri, gelmelerini bekleyeceğiz. Tamam. Ay, geldim. Çocuğumu almaya geldim. Ben de. Ben de. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Ay, hadi çocuklarımızı alalım. Tık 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 tık. Ay piş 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 piş. Tık tık tık. Aa, kapı çalıyor galiba, aileler geldi. Sen kapıyı aç, tamam. Em, em çıkabilir misin? Tabii ki de. Çıkırt. Em, merhabalar, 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 merhabalar. Em, çocuk, çocuklarımızı almaya geldik de. Aa, tabii ki de. Size vereyim. Teşekkürler baba. Hem oyuncağı alayım. Tamam. Sırası kimde? Ben de. Çekilin. Ben çocuğumu alayım. Aa, tabii ki de. Hmm, ben gideyim. Aa, sıra bende. Sıra bende. Ay, şey, ay. Sizin çocuğunuz. Teşekkürler. Teşekkürler.
Ay. Evet. Benim çocuğum. Aa, tabii ki de. Teşekkürler. Ee, bir şey benim çocuklarım. Aa, tabii ki de. Anne! Hiç eğlendiniz mi bakalım? Evet, çok eğlendik. Çok eğlenceliydi. Hı, tamam. O zaman da eve gidelim. Tamam. Teşekkür ederim.